Vakıfbank'ın değerli genel müdürü ve genel müdür yardımcılarımızı, bölge müdürümüz dahil gerçekten değerli bir ekibi Mersin'de görmekten ben de mutluyum. Başta Sayın Genel Müdürümüz olmak üzere bütün arkadaşlara güzel ilimize, Mersin'imize hoş geldiniz diyorum. Mersin'de olmalarının ifade ettikleri gibi Vakıfbank'ın kurumsallaşmasına, tüm boyutlarıyla personel bütünleşmesine ve çalışmalarının halkımıza daha iyi anlatılmasına çok ciddi katkı sağlayacağına inanıyorum. Bu bakımdan bu ziyaretin Mersin için de, kendileri için de anlamlı ve yararlı olacağına dair kesin inancımı paylaşıyorum. Sayın Genel Müdürümüzü bu yaklaşımından ötürü de kutluyorum. Alanda ve taşradaki tüm kurumsal yapıyla bütünleşme çabasından ötürü. Öte yandan Mersin'in de kendileri açısından daha iyi anlaşılmasına, Mersin'in potansiyelinin kavranmasına, Türkiye'nin ve Akdeniz'in taşıyıcı ve Türkiye'nin dış ticaretinin belirleyici kentlerinden biri olan Mersin'imizin Vakıfbank'ın kurumsal yapısı, başta Sayın Genel Müdür olmak üzere tüm boyutlarıyla daha doğru anlaşılmasına katkı sağlayacağına inanıyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Bugünkü temasların hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah faydalı sonuçlar doğurmasını diliyorum. Tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok değerli basın mensuplarımız, ee, Vakıflar Bankası, Türkiye Vakıflar Bankası olarak e, bölgelerimizi ziyaret ediyoruz, müşterilerimizi ziyaret ediyoruz. Bu çerçevede bugüne kadar yirmi bir bölgeyi ziyaret ettik. Bir tek Erzurum kaldı. Bugün Mersin bölgesindeyiz. Sayın Valimiz sağ olsunlar, e, bizi kabul ettiler, vakit ayırdılar. Kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Bize e, bu bölgede verdikleri yardım ve destek için de ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bugün bu vesileyle buradayız. E, müşterilerimizi ziyaret edeceğiz. Şubelerimizi ziyaret edeceğiz. Akşam da kokteylimiz var. Müşterilerimizle birlikte olacağız. Ve Vakıfbank müşteri entegrasyonunu Mersin'de böylece sağlamış olacağız. Ekonomiye, üretime, yatırıma, istihdama katkı anlamında bu toplantıları yapıyoruz. Kamusal sermayeli bir bank olarak bizim görevimiz olarak kabul ediyoruz. Bu çerçevede buradayız. Sizlere teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sen sen.
Evet.
Sayın Valim. Sayın Valim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Müdürüm. Sağ olun. Evet, bir de bizim biliyorsunuz geçen ay çok büyük bir uluslararası organizasyona ev sahipliği yaptık.
Biliyorum. O zaman da gelmiştik. Çok teşekkür ediyorum.
Biliyorum.
Sağ olun.
Bu onun amblemi altında Mersin'de üretilen Mut ilçemizde bin yıla yaklaşık bir zeytin ağacımız ve zeytinin kardeşlik barışı simgelemesi temelinde Mersin'in tarımsal ürünlerini tanıtıcı bir küçük armağanımız.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Valim.
Evet.